Muhterem Müslümanlar, Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri biz müminlere ve bütün insanlara ömür sermayesini lütfeyledi. Öyle bir sermaye ki bu ömür sermayesi, bu ömür sermayesiyle insanlar ya ebedi saadeti satın alacaklar ya da ebedi azabı satın alacaklar. İşte insan kendisine verilen bu ömür sermayesini çok iyi kullanması lazım. Dünyadaki sermayelere benzemez. Dünyada geçerli sermaye altın, para, gümüş, dolar, euro. Bunlarla ev, arsa alınır. Bunlarla iş kurulur. Ama bunların hiçbirisi, bu paraların, bu evlerin, bu arabaların hiçbirisi ahirette geçerli bir akçe değildir. O yüzden dünya sermayesine benzemez bu ömür sermayesi. Paraya, altına, dolara benzemez. Ömür sermayesi elden çıktı mı Allah'ın istemediği şekilde kullandığı an sonsuz azaba düçar olabiliriz. Çünkü kıymetli kardeşlerim, ahirette geçerli akçe para değil, altın değil, euro değil ya namaz olacak ahirette geçerli akçe. Ahirette geçerli akçe tuttuğumuz oruçlar olacak. Ahirette altın dolar geçmiyor. Oranın geçerli akçesi Kur'an okumak olacak. Ahiretin geçerli akçesi zikirdir. Ahirette geçerli akçe kıymetli kardeşlerim sermaye oruçtur. Ahirette geçerli akçe sadakadır. Ahirette geçerli akçe mümin kadınlar için tesettürdür. Allah'ın emrine girmek, çarşaf giymektir. Eğer sen bu ömür sermayesinde ahirette geçerli bu paraları, bu akçeleri eğer elde etmezsen yarın ahirette pişman olacaksın. Çünkü kıymetli kardeşlerim, ölümden kaçış yok. Mevla öyle buyurdu. Küllü nefsin zâikatül mevt. Ölüm kesin gelecek. Her canlı ölümü tadacak. Öyleyse madem ki biz öyle bir yere gidiyoruz ki o yerde altın <laughs> geçmiyor. O yerde dolar geçmiyor. O yerde ne hanım ne ev ne para, hiçbirine bakılmıyor. Geçerli akçeler demin saydığımız gibi namazdır, Kur'an'dır, zikirdir, tesettürdür, sadakadır, haçtır, zekattır. Sen bu ömür sermayesini buralarda kullanabildin mi? Kullanamadıysan ahirette Allah'a ne cevap vereceksin? O yüzden kıymetli kardeşlerim, bulunduğumuz her an var ya, medresedesin, talebeler için söylüyorum. Sizin için söylüyorum, mescittesiniz. Şu anda ahiret için geçerli paranızı cebinize koyuyorsunuz demektir.
Değerlendirelim. Allah imkan verdi. Medresede okumak nasip etti. Allah imkan verdi. Ehl-i sünnet cemaatin içindeyiz. Sermayeyi yığıp küpleri doldurmamız gerekirken aman dine karşı, İslamiyet'e karşı labali, lakaytsız, lakayt olursak kıymetli kardeşlerim, bulunduğumuz bu sermaye elimizden gider. Çünkü Rabbimiz, bakın dikkat edin neler buyuruyorlar. Aman ya Rabbi. Enfal suresi. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, buyur ya Rabbi. Nerede ya eyyühellezine amenu varsa peşinden çok mühim ya emir yasak gelecek. Buyur ya Rabbi. La tehunullaha ve rasul. Aman ya Rabbi. Sakın ha ey Müslümanlar, Allah'a hainlik yapmayın. Muhammed Mustafa'ya hainlik yapmayın. Ne demek? Allah'a karşı gelerek, Allah'ın emirlerine karşı gelerek Allah'a hainlik yapmayın. Muhammed Mustafa'ya, peygambere, Resul'e, onun sünnetini reddederek, ya bu zamanda Muhammed Mustafa olmaz diyerek, onun hadislerini, onun yolunu inkar ederek sakın ona hainlik yapmayın. Ve tehûnü emanâtüküm. Allah'ın size vermiş olduğu emanetlere sakın hainlik yapmayın. Kıymetli kardeşlerim, Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, tenasül uzvu insana verilen bir emanettir. Göz insana verilen bir emanettir. El insana verilen bir emanettir. Kulak insana verilen bir emanettir. Dil insana verilen bir emanettir. Ayak insana verilen bir emanettir. Bunları yerinde kullanıyor muyuz? Kainatın efendisi buyurdular ki la imane la emanete le. Emanete sadık olmayan, emanete hıyanet edenin imanı olmaz. O yüzden kıymetli kardeşlerim, Allah bize bu emaneti verdi, biz de kabul ettik. Çünkü Allahu Teala Estağfirullah, inna aradna'l emanete ales semavati vel ardı febeyne en yahmilneha ve eşfakne minha ve hamalehel insan. Biz emaneti dağlara, taşlara yükledik. Yerlere, göklere yükledik. Ama yerler, gökler, dağlar, taşlar emaneti yüklenmekten sakındılar. Korkudan paramparça oldular ama insan yüklendi. Kıymetli kardeşlerim, emanet bize verildi. Ama hocam istemiyorum. İnsansan verildi sana. Öyleyse emaneti muhafaza edelim. Yarın ahirette bize verilen bu emanetleri Allah'a isyanda sakın kullanmayalım.
Düşünün, siz hakkı batılı biliyorsunuz. Ve lâ tehûnû emânâtiküm. Bildiğiniz halde şunu yaparsam Allah'a hainliktir. Şunu yaparsam Resulullah'a uymamaktır. Bunu bildiğiniz halde sakın Allah'a hainlik yapmayın. Sakın peygambere hainlik yapmayın. Dine sahip çıkın. Çünkü ömür sermayesi elden çıktığı zaman pişman olacağız. İnnemâ envâlukum ve evlâdüküm. Sakın hanımına, parana, malına, çocuklarına güvenme. Mevla bakın ne buyuruyor? İnnemâ envâlukum ve evlâdüküm. Muhakkak sizin mallarınız, sizin evlatlarınız fitnetün, imtihan sebebidir. Benim malım var bak ha. Benim evim var ha. Benim şöyle arabam var ha. Bırak bunları. Allah diyor bunu imtihan için verdim. Malın varken kulluğun nasıl? Hanımın varken itaatin nasıl? Haramlardan sakınıyor musun? Araban varken hak yolunda kullanıyor musun? İnnemâ envâlukum ve evlâdukum fitnetün. Bunlar birer imtihan vesilesidir. Aldanma bunlara. Bunlar var diye sakın Allah seni seviyor diye zannetme. Gözünü Allah katındakine dik. Çünkü Rabbimiz öyle buyuruyor. İnnemâ inde, Allah katında en büyük olan Allah katındadır. Allah katında olana gözünü dik. Cennete, cemalullah'a, sonsuz olan nimetlere gözünü dik. Ey kardeşim, sakın verilen şu dünya hayatına aldanma. Rabbimizin yolunda adım adım yürüyerek cenneti alaya hep beraber koşalım. Yoksa yarın ahirette pişmanlık fayda vermez. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahi melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâle fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u lehu ve ansitû leallekum turhamun. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim.